Şimdi yeni bir albüm hazırlıyoruz ve bu albüm muhakkak yüzde yüz ben çok özlediğime göre dinleyicinin özlediğine eminim iki binli, doksanlı ve hatta iki binlerin vibe'ını taşıyacak bir albüm olacak.
Hı hı.
Yani bu bütün doksanları ve iki binlerin titreşimleri olacak o albümde ama tabii ki bugünün sound'uyla, bugünün imkanlarıyla, bugünün aklıyla, bugünün kafasıyla. Ben ee, inanılmaz bir albüm hazırladığımızı düşünüyorum. Çok heyecanlıyım bu konuda. Ee, ve herkesin de özlediği bir albüm olabilir bu. Ee, bu eksiği görüyorum. Bu eksiği gördüğüm için de zaten single çıkartmaktan vazgeçip albüm çıkartma kararı aldım.
Ne zaman çıkacak peki, belli mi tarih?
Kısmetse yılbaşına kadar biter diye düşünüyorum ama bu, böyle sözleri veririz biz. Ondan sonra muhakkak çıkmaz o albüm. Hep bir aksama olur. Onun için çok doğru da bulmuyorum böyle söz vermeyi ama hedefim e, ne olur kızmayın eğer beceremezsek yılbaşına kadar çıkartmak istiyorum.
Umarım çıkartırsınız. Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz?
İnşallah.
Yaz bitti, yazı nasıl geçirdiniz?
Vallahi yaz çok dolu geçti, çok yoğun geçti. E, konserden konsere koştuk gerçekten.
Hı hı.
E, çok şükür ama e, geri kalan bütün zamanımı çocuklara ayırdım. Çocuklarla e, bu sene e, gerçekten denizde çok güzel spor yaptık. E, hatta
Bir kaza da yaşadınız sanırım. Jet surf'ün motoru arızalandı.
o, o, evet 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 ama oğlum yetişti, kurtardı.
<laughs> Evet.
Henüz ben onun hayatını kurtaramamışken o benim hayatımı kurtardı.
O sizinkini kurtardı.
Bundan büyük mutluluk yok. Ee, gerçekten çok tatlıydı e, o an. E, ben ilk defa deniyordum ve jet surf bozuldu.
Hı hı.
Olabilir, çok normal bir şeydir. Benim başıma geldi. Gayet soğukkanlı geldi yanıma Uzay. Dedi ki baba hiç merak etme, şimdi ben yatıyorum. Yüzüstü gideceğim, sen de bileklerimden tut beni. Ee, koluna da tak dedi şeyi, jet surf'ü. Yavaş yavaş gideceğiz buradan kıyıya kadar. Hakikaten beni bütün sakinliğiyle, insan o kadar mutlu oluyor ki oğlunu böyle e, soğukkanlı ve her şeye hakim görmek çok mutlu ediyor. Ne yalan söyleyeyim. E, dolayısıyla böyle bir an yaşadık.
Evet.
Ondan sonra onun da motivasyonuyla ben jet surf'ü kıvırdım, uğraştım. Her tarafımı yaraladım ama en sonunda becerdim. Hızımızı alamadık. Burada Yeşilköy'de devam ediyoruz. Kış gelmiş olmasına rağmen. Ama herhalde soğuklar bastırınca artık bir müddet ara veririz diye düşünüyorum.
Yeni sezona hazır mısınız peki? Dinlenebildiniz mi?
Ben dinlenmem. Benim öyle bir alışkanlığım yok. Ben sevmem öyle dinlenmeyi falan. Ben çünkü hayatım benim bütün motivasyonum, hayata dair bütün motivasyonum işim. Yani aslında hobim de işim.
Evet.
Ee, bunu yaşamayı seviyorum. Bu beni e, şarj ediyor. Ee, ben ürettikçe şarj olanlardanım. Ee, oturunca kendimi hiçbir işe yaramamış hissediyorum. Dolayısıyla bu beni depresyona bile sokabiliyor. <laughs> Dolayısıyla buna hiç yanaşmamak için hep iyi ve yüksek enerjili olmak için çalışmam lazım. Devamlı hareket etmem lazım. Bir şeyler üretmem lazım. Onun için hiç durmadan devam ediyorum. Hiç durmaya da ihtiyaç hissetmiyorum. Zaten iki gün, üç gün dinlenmem gerektiği zaman dinleniyorum.
Evet.
O da bana fazla bile geliyor açıkçası.
Müziğin yanı sıra peki oyunculukla ilgili var mı yeni sezonda projeler?
E, bu sezon e, biraz moda Herhalde akımı sebebiyle çoğu dizi şehir dışında, yani İstanbul dışında, hatta biraz da uzakta, doğuda çekiliyor.
Hı hı. Evet.
Fakat ben müzik dolayısıyla o çekimlere e, iştirak edemem. Dolayısıyla da e, iştirak da nereden aklıma geldiyse katılamam demek istedim. E, yani çünkü öbür işlerimi çok aksatır, albümü aksatır. Onun için ben sezon başında bana gelen biraz uzaktaki işleri kabul etmedim.
Hı hı.
Çok da gönlüme göre yakın civarda bir iş gelmedi. Dolayısıyla ben bekleyeceğim. Yani çünkü ben Yalı Çapkını'ndan sonra yapacaksak bir şey hakikaten değecek bir şey olması lazım. Şimdi Yalı Çapkını o kadar çıtayı yukarı çıkarttı ki dünya çapında iki yüz ülkede reyting rekorları kırarak hala da İspanya'da vesaire ciddi anlamda reytingler, yüksek reytinglerle yayınlanıyor.
Evet.
Dolayısıyla içinde bulunmaktan zaten çok mutlu olduğum bir iş. E bundan sonra içinde bulunacağım bir projede muhakkak beni aynı derece tatmin etmeli diye düşünüyorum.
Peki hoş geldiniz diyelim o zaman tekrardan. Çok teşekkür
Teşekkür ederim.